Fransa basınında yer alan haberlere göre, adı Galatasaray ile anılan Thilo Kehrer'in Monaco'da kalması bekleniyor. Savunmada alternatif çok olmasına rağmen, kulüp hala Alman oyuncudan yararlanmayı planlıyor. Kehrer de yoğun maç takviminde sık sık forma şansı bulacağını düşünüyor. Aynı özellikler Galatasaray'ın, Monaco'dan almak istediği bir numaralı isim ise Singo. Ancak Ligue 1 ekibi hala 30 milyon euroluk talebinde indirim yapmadı. Thilo Kehrer de Singo'yla aynı özelliklere sahip. Her iki futbolcu da hem stoper hem de sağ bekte görev yapabiliyor. Finansal açıdan rahat yine her iki oyuncunun da mevcut kontratları 30 Haziran 2028'de tamamlanacak. Monaco, finansal açıdan iyi durumda olan bir takım. Bu sebeple onlardan transfer yapmak hayli zor. Sadece raporlar sonrasında devam etmesi planlanmayan isimleri gönderiyorlar. Diğerleri için de servet istiyorlar.